Tüm çalışanlara K V K K farkındalık eğitimi vermenin zorunlu olduğunu biliyor muydunuz? Sağlık, eğitim, hizmet, bilişim, turizm, üretim. Ölçek fark etmeksizin tüm özel sektör ve kamu çalışanları için Kişisel Verileri Koruma Kurumu tarafından zorunlu hale getirilen K V K K farkındalık eğitimleriyle çalışanlarınıza karşı sorumluluğunuzu yerine getirin. Bilişim alanındaki altyapısını ve Rasyotek Akademi'nin sunduğu imkanları sanal iş zekası, süper portal teknolojileriyle buluşturan Rasyotek'in hukuk alanında uzman kadrosu tarafından sürekli güncellenen kayıtlı K V K K farkındalık eğitimleri sayesinde işveren sorumluluğunda olan bu süreci dijital ve pratik bir hale getirin. Süper portal üzerinde yapılan tüm işlemlerin kayıt altında tutulduğu eğitimlere çalışanlarınızın internet erişimi olan tüm cihazlardan ve diledikleri zaman katılmalarını sağlayın. Eğitim sonunda değerlendirme sınavıyla farkındalık ölçümlemeleri gerçekleştirin. Genel tanımlamalar, yükümlülük ve yaptırımların olmuş ve olabilecek örnekler üzerinden aktarıldığı eğitimler tamamlandığında çalışanlarınıza iletilen dijital sertifikalara doğrulama kodu yardımıyla tek tıkla erişin. Çalışan sayınız kaç olursa olsun en doğru ve uygun fiyatlamalarla K V K K farkındalık eğitimlerinizi geç olmadan tamamlamak için Rasyotek'le hemen iletişime geçin.